Yani hangi ülke ne düşünürse düşünsün, hangi ülke bize bakış açıları ne şekilde etkilenirse etkilensin, Türkiye'nin çok iddialı bir şekilde olduğunu biliyorum ama bu iddiayla söylüyorum. Türkiye'nin geliştirdiği her politika Ankara imzalıdır, Ankara damgalıdır, Ankara mühürlüdür. Hiçbir şekilde herhangi bir ülkeden, her ülkeyle istişare edersiniz. Müttefiklerinizle istişare edersiniz. Bazen hasım gibi olan ülkelerle müzakere edersiniz, pazarlık edersiniz. Ama nihai kertede Türkiye'nin o âli çıkarlarıyla değerleri arasında oluşan Ankara merkezli bir dış politika yürütüyoruz. Suriye çok daha ciddi bir sınav ve hala yaşadığımız bir sınav. Bunu hepimizin görmesi lazım. Çünkü dokuz yüz on kilometre sınırımız var ve yoğun akrabalık bağlarımız var. Her şeyle iç içe geçtiğimiz bir ülke, dost ve kardeş bir halk. Son sekiz yıl içinde de biz Suriye ile bu dostluğun, bu kardeşliğin pekişmesi için her şeyi yaptık. Ortak kabine toplantıları yaptık. Vizeleri kaldırdık. Sınırlarda mayınları kaldırıyoruz. Ve şunu ne yaşanırsa yaşansın zaman gösterecektir. Türkiye ile Suriye, Türk, Suriye halkları arasında tam bir kaynaşma olacak. Bu süreçler yaşanırken Mısır'da, Tunus'ta, Libya'da biz Suriye'de bu sürecin doğrudan Sayın Esad'ın öncülüğünde bir reform süreci olarak yaşanması ve kan dökülmemesi için Ocak ayından bugüne kadar gece ve gündüz çalıştık. Ocak ayında Sayın Başbakanımız Halep'te Sayın Esad'la yaptığı görüşmede çok net olarak şu mesajı verdi. Bakın, bu olayı Mısır'la, Tunus'la, Libya'la, Libya'yla sınırlı görmeyin. Bu bütün Arap dünyasını, bütün Arap gençliğini harekete geçiren yepyeni bir süreçtir. Mübarek'in, Binali'nin yaptığı hataya düşmeyin ve halkın bu taleplerine kulakları tıkayarak güvenlik odaklı bir politika benimsemeyin. Halkın önüne geçin, demokratik reformları siz yapın, halkın taleplerini siz karşılayın ve en kısa zamanda bu talepleri karşılamış lider olarak seçimlere gidin. Halktan aldığınız destekle bütün Orta Doğu'ya örnek olacak yeni bir siyasal yönetim kurun. Böyle bir karar alırsanız, o zaman Başbakanımızın verdiği mesaj buydu. Böyle bir karar alırsanız, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bütün imkanlarıyla yanınızdadır. Hem hiçbir güvenlik sıkıntısı doğmayacaktır böyle bir karar sonucunda, hem de ekonomik olarak da teknik reformların teknik e, yürütülmesi bağlamında da bütün kurumlarımız hizmetinizdedir. Yeter ki halkınızla gerilim yaşamayın. O zaman Sayın Esad bütün bu e, konularda mutabık olduğunu ifade etti ve reform sürecine e, kendisini uygulayacağını söyledi. Nisan ayına kadar da her türlü teknik destek sağlandı.
Heyetler gitti, onlardan heyetler geldi. Yolsuzlukla mücadele kanunu, siyasi partiler kanunu, medya kanunu, bütün bizim reform paketimizi, kendi ülkemizde uyguladığımız reformları Suriyeli kardeşlerimize paylaştık. Ama maalesef Sayın Esad birçok benzer lider gibi güvenlik illüzyonu, paranoyası içine gir, girip sanki kısa dönemde bütün bunları bastırır ve sonra reform sürecini devam ettiririm gibi bir yanılgı içinde kendi halkına karşı silahları yöneltti. Nisan altı Nisan'da ben gittim. Üç buçuk saat baş başa bütün bu konuları tekrar ele aldık. Ne talep ettik? Dedik ki kimliklerden mahrum bıraktığınız Kürt vatandaşlarınıza, Kürt kardeşlerimize kimlik verin. Bu ülkede kimliksiz hiçbir vatandaş kalmasın. Bunu senelerdir söyledik kendilerine. Tabii. Efendim? Kimlikten nüfus cüzdanı, nüfus cüzdanı. Nüfus cüzdanı. Tabii. Hayır, önceden de iki bin beş yılında. İlk, o özel görüşmeleri biz biliyoruz.
Siz buyurun.
iki bin beş yılından bu yana biz Sayın Esad'a reform konusunda her türlü teklifleri şeyi götürdük ve telkinde bulunduk. Serbest seçimlerin önünü açın, siyasi partiler kanununu hazırlayın, yolsuzluklara karşı mücadele edin. Bir seri reform teklifinde bulunduk. Olağanüstü hali kaldırın. Af, genel af çıkarın. Fakat bu konuda verilen sözler yerine bu sefer bizim sınırlarımıza yakın Cisr-i Şuur, İdlib gibi vilayetlerde büyük operasyonlara başladı, başlandı Mayıs ayında ve Türkiye mülteci akını oldu. Ve on beş bine kadar çıkan Suriyeli kardeşlerimiz, sayıları on beş bine kadar çıkan kardeşlerimiz Türkiye'ye geldi. Her zaman nasıl Civkov'tan kaçan soydaşlarımıza Bulgaristan'dan, nasıl Saddam'dan kaçan Kürt kardeşlerimize Irak'ta bir Türkiye gönlünü, kucağını, evini açmışsa, Suriye'de de baskıdan, zulümden kaçanlara gönlünü, kucağını, evini açar. Bizim politikamız bu anlamda e, tamamıyla Suriyeli Suriye halkının ve Suriyeli kardeşlerimizin taleplerini karşılamak yönündedir. Daha sonra Ramazan ayında baskılar yoğunlaşıp Hama'da, Humus'ta, Deir-ez-Zor'da, Lazkiye'de, Dara'da baskılar arttığında tekrar gittim. yedi saat, altı buçuk saate aştı, yedi saate yakın baş başa ve heyetler arası görüşmeler yaptık. Orada net olarak verdiğimiz mesaj şuydu. iki bin beş iki bin altıda bütün dünya Suriye'yi izole ettiği zaman onun arkasında biz durduk. Çünkü biz komşu bir ülkenin e, bir baskıya, dış bir baskıya kalmasına rıza göstermeyiz. Daha sonraki dönemlerde her zaman Suriye'nin yanında durduk. Hep şunu ümit ettik. Bu Suriye hep bu soru geliyor. Daha önce niye e, iyi ilişkiler geliştirdik? Evet. Daha önce ilişkiler geliştirdik. Ümidimiz bu ilişki, ilişkilerle birlikte reform süreci de paralelinde yürüsün. Ve o zaman kendi halkına saldıran, tank kullanan, orduyu şehirlere sokan bir Esad yoktu. Hama'da, Humus'ta bunu yaptığı zaman verdiğimiz mesaj şu, net olarak şuydu Ağustos ayında bir eylem planıyla birlikte.
Eğer siz herhangi bir yabancı güçle gerilim yaşarsanız, nasıl iki bin beşte iki bin altıda sizin yanınızda durduysak sizin yanınızda dururuz. Ama siz kendi halkınızla gerilim yaşar, kendi halkınızla sizin aranızda bizi tercihe zorlarsanız, bilin ki biz halkınızın yanında yer alırız. Çünkü liderler geçicidir, halkların kardeşliği bakidir. Dolayısıyla bizim için e, bu, eğer Esad bu şekilde bir baskıyı kendi halkına maruz görme, gö, gö, uygulamamış olsaydı yine ilişkilerimizi iyi yönde seyrettirir ve oradaki ekonomiyi, oradaki e, siyasal gelişmeleri olumlu yönde etkileyecek katkımızı sürdürürdük. Ama ne zaman ki bu baskı başladı ve yoğunlaştı ve bütün uyarılarımıza kadar rağmen bu e, terk edilmedi, o zaman da Suriye yönetimine karşı da aynen Kaddafi'nin söz dinleme, tavsiyelerini dinlememesi sonucunda uyguladığımız şekilde Suriye rejimine karşı bu sefer açıktan ve net mesajlarla tutumumuzu ortaya koyduk. Bundan sonra da koymaya devam edeceğiz. Ve buradan hem meclisimizin çatısı altından Suriye yönetimine bir kez daha sesleniyorum. Dün ve evvelsi gün başkonsolosluklarımıza, büyükelçiliklerimize yapılan saldırı gerekli diplomatik e, tepkilerle cevabını görmüştür. Ama biz bunla, bu, bu, bu saldırılara karşı en kararlı tutumu e, alacağız ve Suriye halkının haklı mücadelesinin yanında yer almaya devam edeceğiz. Arap Ligi'nin son aldığı kararlar, birlikte istişare ettiğimiz, üzerinde düşündüğümüz Arap Ligi ile son derece sağlıklı bir iletişimimiz var. E, istişare ettiğimiz kararlardır. Doğru kararlardır. Çünkü artık bu mesajın Suriye yönetimine iletilmesi gerekiyordu. Bugün de Plan Bütçe Komisyonu'ndan sonra ya bu gece ya yarın sabah Fas'a giderek Arap Ligi ile Türk-Arap Forumu'nu toplayacağız ve bu konuları ele alacağız. Bundan sonra e, Suriye yönetiminin sür, süratle şiddeti durdurması, kendi halkına uygula, ma, e, maruz göster, gör, gördüğü bu muameleyi süratle terk etmesi ve reformları bir an önce hayata geçirmesi gerekmektedir. Türkiye'nin bu konuda e, politikası net ve açıktır. Halkın haklı taleplerinin yanında yer alacağız. Ee, ve Suriye yönetiminin bu baskısı karşısında da gerekli bölgesel ve uluslararası platformlar harekete geçireceğiz.